Okuma anlama macerası başlıyor. Eşek, horoz ve aslan. Eşek ile horoz bir çiftlikte barış içerisinde yaşıyorlarmış. Bir gün çiftliğin yanından geçen bir aslan eşeği görmüş. İyi bir akşam yemeği olur diye düşünmüş ve onu avlamak için uygun bir zamanı kollamaya başlamış. Fırsatını bulup da eşeğe saldıracağı sırada horoz telaşlı ötmeye başlamış. Meğerse aslanı horozun ötüşü kadar korkutan bir şey yokmuş. Koskoca aslanın küçük bir horozun ötüşünden korkup kaçtığını gören eşek, bu koca cüssem ve o muhteşem sesim karşısında aslan korkusundan kim bilir nerelere kaçar diye söylenmiş ve anırarak aslanın peşine düşmüş. Aslan bir de bakmış eşek anırarak kendini kovalıyor. Yavaşlayıp eşeğin kendisine yaklaşmasını gözlemiş. Eşek yanına yaklaşınca geriye dönmüş ve bir pençede eşeği yere sermiş. Harika bir hikaye okuduk. Bakalım bu hikayede ne anladım? Eşek ile horoz çiftlikte nasıl yaşıyorlarmış? Süren başladı. Barış içinde yaşıyorlarmış. İkinci sorun. Aslan nereden geçerken eşeği görmüş? Süren başladı. Aslan çiftliğin yanından geçerken eşeği görmüş. Son sorum gelsin. Metnin vermek istediği mesaj nedir? Süren başladı. Kendisini başkalarından büyük görerek övünenler beklenmedik bir sonla karşılaşır. Okuma yolculuğun sürüyor. Unutma, 2. sınıf hafta hafta fasiküllerle her gün yeni şeyler öğrenebilirsin.